Güneydoğu'da yaşanan deprem felaketiyle ilgili gelişmeler gündemdeki yerini korurken biz de Oxijen T V olarak vatandaşa devletin yeterli olup olmadığını sorduk.
Yani ta- tam anlamıyla yeterli olmasa da gene de e, ilk andan itibaren çok uğraştılar. Ve hala da uğraşmaya devam ediyorlar.
Bence yeterli çünkü çok büyük bir deprem oldu. Eğer ufak tefek aksaklıklar varsa da ben bunu maruz, yani hoş görüyorum çünkü gerçekten çok büyük bir deprem. Devlet hangisine aynı anda nasıl yetişecekti? Ee, bu noktada ben o eksiklikleri kusur olarak görmüyorum ve şu andan itibaren bence devlet yeterli.
Valla bence yeterli.
Sizce yaşadığımız depremle alakalı e, hükümetin ilgisi yeterli mi?
E şu an yeterli tabii. Daha ne yapacak ya?
Vallahi bir şey söylemek istemiyorum.
Yeterli çünkü biz deprem bölgesinden geliyoruz. Biz Maraş, Nurhak, Elbistan, Tatlar'dan geliyoruz. Biz deprem mağdur olduğumuz için devletten Allah razı olsun yani.
Biz deprem bölgesine gittik. Devlet de millet de oradaydı. El birliğiyle enkazı kaldırdı bu devlet. Allah'a şükürler olsun. Biz doksan dokuz depremini burada yaşadık. Devletin D'si yoktu burada.
Ben yeterli olduğunu düşünmüyorum.
Kaç gün oldu? İki haftayı geçti artık. Hala insanlar çıkıyor, leş kokuyor oralar. Hani nasıl anlasam, ilk gün şeye gidilmedi bile, e, Hatay'a gidilmedi bile. İlk dört gün Hatay'a kimse gitmedi. Oradaki insanlar hani direkt ölüme terk edildi.